P K K silah bıraksın, ben giderim H D P şey o dönemde şeydi. H D P eş genel başkanlarının, hayır video vermeyin arkadaşlar, şeye gidiyor, telife gidiyor.
H D P'ydi. Videosu.
Elini öperim. Şimdi eş genel başkan o dönemde kimdi? Pervin Buldan'dı. Bir de ne, Mithat Sancar Hoca'ydı değil mi?
Herhalde Mithat Sancar ve Pervin Buldan.
H D P.
Evet. E bugün de şey var. Tuncer Bakırhan var. Tülay Hatimoğlu.
Öper mi?
Şimdi Tanju Bey'in Tuncer Bey'in gidip elini öpmesi lazım.
Senin çok sevdiğin birisini getireceğim ekrana.
Michael Jackson.
<laughs> Şey, Michael Jackson şarkı söylerken iyi kıvırıyor muydu?
Çok severim. Michael'ı çok severim. Allah rahmet eylesin. Çok severim. Aa, Michael Jackson gerçekten gelmiş geçmiş sahne performansı en iyi olan e, aktörlerden biriydi ve çok enteresan bir şey söyleyeceğim sana. E, adamla ilgili bazı böyle skandallar ortaya çıktı. İtibarı yerle bir edildi. Gerçi hiçbir mahkemede hiçbir ceza falan da almadı. O skandalların ortaya çıkışı ne, ne zaman denk geliyor biliyor musun? İsrail'in Filistin işgaline itiraz etti. İtiraz etti. Ay geçmedi üzerinden. Birkaç hafta sonra bir sürü skandallar, bilmem neler, böyle işte e, ne diyeyim bel altı mevzular falan onlar ortaya saçıldı. Mahvettiler herifi.
Tamam, güzel kıvırıyor muydu?
E, ya kıvırıyordu, dans ediyordu canım.
Yani söylerken dans,
Dans ediyordu canım, kıvırıyordu değil mi?
e, dans ederken kıvırıyor.
<laughs> Kıvırmak başka bir şey.
Yani başka bir şey mi?
Kıvıran var tanıdım, kıvıranlar var. Çok biliyorum. Demin konuştuk mesela. Almanya'da öyle, Trabzon'da böyle.
Ee, şimdi Tanju Özcan ne dedi?
Öyle var yani. Aa sen başka enteresan bir şey hazırlamışsın.
Ne yaptı?
Senin derdin başka. Hadi Özışık lütfen yani.
Diyor ki hayatımda hiç kıvırmadım. Eğer Sayın Erdoğan iki bin yirmi üçte bir daha seçilirse iki bin yirmi dört yılında seçilme şansım yüzde yüz de olsa Bolu, Bolu Belediye Başkanlığı'na aday olmayacağım.
Vay. Olmadı değil mi? Aday olmadı herhalde.
Nasıl olmadı? Erdoğan kazandı.
Bu böyle de konuşuyoruz.
Erdoğan seçimi kazandı.
Hmm. Evet.
iki bin yirmi dörtte, pardon iki bin yirmi üçte yerel seçimler oldu. Tanju Özcan aday oldu. yüzde yüz alması da kazandı seçim. Tamam mı? yüzde yüz oy alsam da aday olmayacağım demişti. Ekranda Haber Global'de söyledi. Öyle perde arkasında falan değil. Senin kulağına fısıldamadı yani.
Hmm.
Sonra soruyorlar abi. Seçim bitiyor. Tayyip Erdoğan kazanıyor. Ve bu arkadaş aday oluyor ya. Diyor ki Tanju Bey, hiç kıvırmayan bir adam olarak <laughs> Bu konudaki görüşünüz nedir? Böyle demiştiniz diyor. O konuşma adaylar belli olmadan önce yapılmış bir konuşmaydı. Sonrasında baktım ki bizler buraları bırakıp gidersek Türkiye sadece sarıdan, yani AK Parti'nin renginden bahsediyor, ibaret olacak. O yüzden tavrımda bir değişiklik oldu.
<laughs> Kıvırdım da biraz virajı geniş alayım diyor.
Şimdi abi bu dansöz gibi kıvırmanın tam ötesi. Yani kusura bakma da
Virajı geniş de almamış. Şöyle e,
yani sen burada bir söz vereceksin, o sözün
eskiden şey yılbaşında dansöz çıkardı T R T'ye.
tabii eskiden T R T'de falan oynat.
Nesin, Nesin Topkapı vardı. Rahmetli oldu. Nesin Topkapı'nın böyle sert hareketleri var. Şak şak yapardı böyle.
Yani onu aratmıyor mu diyorsun?
Tanju Bey, Tanju Bey öyle böyle geniş de almamış yani.
<laughs>
Şak şak kıvırmış ama.
Şimdi niye bunu gündeme getirdin? Ha diyorsun bu eski bir şey. Niye gündeme getirdin? Çünkü yeni bir şey çıktı ortaya. Yani sen e, grupta paylaştın. Ne demiş biliyor musun? Demiş ki, demiş ki, ne demiş?
Dinleyelim.
Bir dinleyelim. Yani getirin bakalım arkadaş. P K K silah bırakıyorum desin, H D P eş genel başkanı olurum. Hayır, bu olurum demiyordu. Bu yanlış bir ifade.
Elini öperim diyor.
P K K silah bırakıyorum desin, ben gider H D P eş genel başkanlarının başkanının elini öperim.
Elini öperim. Olurum değil. Yanlış yazmışsınız arkadaşlar.
Evet.
Başlıkta herhalde size gelen var.
Yok, o orada Cem Küçük göndermişti, o yanlış yazmıştı.
Hı hı.
Böyle yazmış, bizim arkadaşlar da böyle aldı. P K K silah bıraksın. P K K silah bıraksın. Ben giderim H D P şey o dönemde şey diyor. Dem yok, H D P eş genel başkanlarının, hayır video vermeyin arkadaşlar, şeye giriyor, telife giriyor.
Dem. H D P. Videosu.
Ee, eş genel başkanlarının elini öperim. Şimdi eş genel başkan o dönemde kimdi? Pervin Buldan'dı. Bir de şey ne Mithat Sancar Hoca'ydı değil mi?
Herhalde Mithat Sancar ve Pervin Buldan.
H D P.
Evet. H D P eş genel.
Şimdi şöyle bir şey var.
E bugün de şey var. Tuncer Bakırhan var.
Evet.
Ve Tülay Pınar.
Öper mi?
Şimdi Tanju Bey'in Tuncer Bey'in gidip elini öpmesi lazım.
Niye Tuncer Bey?
Eş, eş genel başkan değil mi?
Ama o dönemde ben şimdi söyleyeyim ne diyeceğini.
Aa, kıvırmalar.
Nasıl kıvıracağını söyleyeyim mi sana?
Aa, ama parti o zaman H D P yok ki.
Bak, nasıl kıvıracağını söyleyeyim ben sana.
Söyle ha.
Şimdiden söylüyorum. Efendim, e, o dönemde H D P diye bir parti vardı ve onlar terörsüz Türkiye konusunda herhangi bir şey yapmadılar. Şu anda H D P diye bir parti yok.
Hmm.
DEM'de hangi eş genel başkanın adını ben niye öp- şey, elini niye öpeyim diyecek.
Vay arkadaş ya.
Hadi. Der mi?
Der der.
Kıvırır mı?
Değil, kıvırır der. Kıvırır der tabii.
<laughs> Ama benim argümanım şu. Dem yok, doğru. Ama Pervin Buldan orada duruyor. Pervin Buldan'ın terörsüz Türkiye konusundaki gayretini, konuşmalarını, samimiyetini, gidiş gelişlerini Türkiye gördü. Sadece ben görmedim. Sen de gördün, Türkiye de gördü. Yani hani içine sindiremiyorsa, utanıyorsa, hani Tuncer Bakırhan'ın elini öpmesi ona ağır gelecekse Pervin Hanım orada.
<laughs> Gidip tekrar Pervin Hanım'ı öpebilir yani.
Evet, Pervin Hanım.
Şey de olabilir. Ahmet Türk'ün elini de öpebilir. Yani yaşça büyük.
Ha.
Evet, yani sonuçta büyüğüdür.
Yani vekaleten.
Evet, öyle olabilir.
Yani Tülay Hatimoğlu'nun da elini öpmek zoruna gidebilir.
Temsilen. Evet, temsil. Yani zoruna gidebilir. Evet, tamam.
Yani
Doğru, doğru. Tanju Bey öyle yapın. Bak burada önerelim biz.
buradan kendisine o tavsiyede bulunalım.
Evet. Ahmet Türk de olabilir. Hem yaşça da büyük.
Abi ama Pervin Buldan bir de şöyle bir şey yapabilir.
Hem bir şey söyleyeyim bak, Ahmet Türk'ün elini öperse. Ha, buyur.
Sırrı Süreyya Önder'in mezarına gidip bir özür dilesin. Elini öpemeyeceğine göre.
Dua etsin ya. Özür, tamam, özürlük bir şey gerek yok. Dua etsin.
Ama geçen gün bir laf etmiş. Devlet Bahçeli milliyetçi bilmem ne falan saçma sapan ifadeleri kullan. Yani ben Devlet Bahçeli'nin elini bile öpsün demem. Niye?
<laughs> Daha, daha fazla söyleme, tamam.
Niye biliyor musun?
Tamam.
O çünkü kirlenir.
Daha, daha fazla söyleme.
Kirlenir yani.
Yalnız şöyle olur bak. Bir, bir Tanju Bey Ahmet Türk'ün elini öperse, bak bu güzel bir öneri. Tanju Bey, şimdi biz bu konuyu açtık. Açıldı yani, şimdi artık konuşuluyor. Cem de paylaşmış şeyde, internette artık konuşuluyor. Herkes size diyecek bunu. Yani el, el öpmüyor musunuz, silah bıraktı falan diyecek. Şimdi biz size güzel çıkış yolu bulduk. O çıkış yollarından biri bu Ahmet Türk'ün elinin öpülmesi. Pervin Hanım'la gidip elini öpebilirsiniz. Ahmet Türk'ün elini öperseniz büyük şahıs aynı zamanda. Yaşça sizden büyük olduğu için el öpme çok göze batmaz. Bir de bak Hadi Özışık şöyle bir şey de olur. Şimdi bu Ahmet Türk ağa ya.
Tabii aşiret.
Harç, harçlık verir abi.
<laughs>
Abi çok güzel harçlık alırsınız bir de yani. Bir de ağa adam yani ufak tefek bir harçlık da vermez.
Tanju'nun şeye ihtiyacı yok ya.
iki yüz lira kesin verir.
Harçlığı yok.
En büyük banknottan verir. iki yüz lira verir.
Gerek yok. O kadar da şey yap.
Ya her yerden baklava kutusu falan çıkıyor. Bolu'dan bir şey çıkmadı bak.
Hayır şey, hayır şey yapma.
Şimdi hakkını yemeyelim adam.
Hayır o konuda yok. O konuda.
Öyle bir şey yok adam. Hakkını yemeyelim adam.
Mesela terör, evet.
Gerçekten para ihtiyacı olabilir adamcağızın.
Terör örgütüyle ilgili tutumu başka. Bu e, D E M miydi? H D P'nin terörle arasına mesafe koymadığı dönemlerde başka. Mesela şey, Almanya'da yaşayan bir cancık var. Türkiye'nin aleyhine şey yapıyor sürekli.
Cancık.
Cancık da işte şey Can Dündar.
Cancık.
He. Şimdi mesela o bir laf etti.
Çocuklar gibi.
Ona hemen sosyal medya hesabından dedik sen sus lan cancık hain.
Sen başka şeyler de söyledi de burada söylenecek şeyler değil.
Ha.
Mesela o konuda tutumlarını ben takdir ediyorum. Eleştirdiğim tarafları da var.
Ya şöyle bak bir şey söyleyeceğim. Mesela ben
Ama biz burada Tanju Özcan'a hakaret etmek için konuşmuyoruz. Magazin abi bu. Sen konuşmuşsun. Kusura bakma yani. Bunu hatırlatıyoruz yani.
yok zaten. Canım siyasetçi zaten. Siyasetçinin ne konuştuğu konuşulur abi, kusura bakma. Siyasetçiysen söylediğini hesap edeceksin. Bak yirmi yıl sonra önüne koyarlar. yirmi yıl sonra. Biz rahmetli Demirel'in ta bin dokuz yüz yetmiş dörtte söylediği lafları konuşuyoruz ya.
Ama dün dündür bugün.
Ha, dün dündür bugün bugündür kaç senesinde söyledi abi? yetmiş altı yetmiş yedi olması lazım ya. Bak yetmiş altı yetmiş yedide söylediği lafı adam ölene kadar konuşuldu. Arkasından geldi o laf. E sonrasında da şimdi adam rahmetli oldu, hala konuşuyoruz arkasında. Siyasetçiysen bakacaksın abi, dikkat edeceksin buna.